Selam arkadaşlar, Serdar ben. Bugün internette gördüğüm çeşitli deneyleri test ediyorum. Ne kadar gerçek, ne kadar sahteler diye. Biliyorsunuz efsane avı TikTok'ta, Instagram'da, orada burada gördüğüm çeşitli deneyler var. Deneyimsi şeyler var. Ve ben bunları sizler için tek tek test edeceğim ve bakacağım. Hakikaten gerçekler mi yoksa bizi yemeye mi çalışıyorlar? Evet arkadaşlar, keman yayını elime aldım. Tabii ki keman çalmayacağım. Burada bir testerem var. Bu testere buraya niye geldi? Şu videoyu izleyelim bir. Bir abi var, bir testereyi almış sağdan soldan, onu bir yere tutturmuş. Üzerine de sarı kum koymuş. Keman yayıyla testereyi sürtünce üzerinde şekiller oluşuyor. Bu benim çok dikkatimi çekti ve bunu ben de test etmem gerekiyor dedim. Ee, ben sarı kum yerine biraz tuz kullanacağım. Bu tuzu şöyle güzelce böyle bunun üzerine koyuyorum. Evet, çeşitli noktalarına kumu döktüm. Şimdi de ne yapacağım? Çing diye buradan biraz ses çıkaracağım. Kulaklık takan arkadaşlarım hazır olun. Evet, enteresan şekiller olmaya başladı. Tekrar yapıyorum. Benim testereden ses çıkmıyor. Enteresan şekiller oluyor ama çok da öyle şeyde videoda gördüğümüz gibi olmuyor. Ama bu videonun kabahati değil, sanırım benim kemanla alakalı bir şey. Şunu şöyle bir kafama sürteyim. Biraz nemlensin. Evet. Evet, olmadı demek istemiyorum. Birkaç farklı düzenleme yaptım. Birkaç farklı düzenleme derken epey bir şeyi gözden geçirdim ve tekrar deneyeceğim şimdi. Umarım belli şekiller ortaya çıkar. Şimdi ortasından tekrar başlıyorum. Şu yukarıdan aşağı yapacağım. Olmadı. Bir de şöyle yapalım. Bir daha. Ya kumlar kıpraşıyor ama o adamın yaptığı şekillerden olmuyor. Evet, burada şöyle dalgalı şekiller ortaya çıktı. Bunda da belli belirsiz bir takım şekiller var. Buna benzer dalgalı şekilden burada da ortaya çıktı. Ama o şeyler ortaya çıkmıyor bir türlü. Kare kare ya da uzunlamasına geometrik şekiller ortaya. Şşt. Biraz daha mı hızlı? Bir de böyle yapalım.
Evet arkadaşlar, buna son derece gerçek diyebiliriz. Çünkü ben başladığımda başta ses çıkarmak zordu. Gerçekten kemandan ses çıkarmak zordur ama bu keman yayıyla kemandan ses çıkarmak zordur. Başladığımda bu tuzlar tamamen hızların üzerine dağılmış durumdaydı. Ses çıkarmaya başladıktan sonra ise böyle ince bir şekilde hızların kenarlarında kümelenmeye başladılar. Tekrar deneyelim bakalım farklı bir şekil alacak mı? Bir de ortadan tekrar. Şöyle bir şey var, yani kullandığınız metalin sertliği, genişliği, eni boyu vesairesi, hatta kemanınızın şeyi, havanın durumu bu salınımları etkiliyor. Tabii ses bir salınım aslında. Ses metal titriyor, havayı titretiyor ve biz onu ses olarak duyuyoruz. Metal titrerken üzerindeki tuzları da belli şekillerde titretiyor ve onu hızarın farklı bölümlerine yerleşmek zorunda bırakıyor. Aslında son derece bilimsel, gayet de eğlenceli, süper bir deney. Ee, bence bu tamamen sınavı geçti. Kesinlikle gerçek. Evet arkadaşlar, önce şimdi test edeceğim videoyu izleyelim. Video şöyle, bir arkadaş var, kalemi alıyor. Bir tahta parçasının ucuna koyuyor. Fıçı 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 hızlıca çevirip ateş yakıyor. Böyle bunun üzerinde bir alev ortaya çıkarıyor. Bence bu tamamen fake. Deneyenler bilirler. Bu şekilde ateş yakmak son derece inanılmaz zahmetli ve son derece zor. Zaten bunun ucu kırıldı. Başka bir tanesiyle deneyelim. Videoyu dikkat ederseniz çeşitli geçişler var. O geçişlerin neden olduğunu ben az çok tahmin ediyorum. Şöyle biraz deneyelim. Bu gerçekten çok zor bir teknik arkadaşlar. Ben bunu öğrenmeyi istiyorum bu arada. Bununla ilgili bir video yapacağım. Ateş yakma teknikleriyle ilgili video yapmak istiyorum aslında. Her neyse, ama önce bunu bir test edeceğim. Hiç ısınma yok. Bu videoyu arkadaşlar büyük ihtimalle eleman şöyle yapmış. Elinde bir matkap var ve kurşun kalemi bir matkabın içine oturtuyor. Şunu oturtalım mesela. Bunu evde denerseniz dikkatli olun kesinlikle. Evet, mandalinin içine bunu yerleştirdik. Evet arkadaş bence kurşun kalemi bir matkabın ucuna takıyor. Sonra çeviriyor ki ben böyle olacağından bile şüpheliyim bu işin. Ama bir deneyeceğim bakalım. Dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var. Bu kurşun kalem dayanmadı. Başka bir tane deneyeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok fazla duman çıkıyor ve gerçekten sıcak. Yanmaya yaklaşıyor ama <laughs> yanmıyor. Çünkü bu tür bir şeyle ateş yakmak gerçekten zor, hatta imkansız. Tekrar deneyeceğim. Biraz daha devam edeceğim. Bakalım neler oluyor. Kırıldı. Ya orada araya büyük ihtimalle pürmüz falan da giriyor. Burada yeterince talaş biriktikten sonra dışarıdan bir kıvılcımla onu hallediyorlar. Şimdi şunu çıkartabilirsem bir kere daha deneyeceğim. Bakalım oluyor mu? Çok fazla duman oldu bu arada burası. <laughs> Başka bir kalemle deneyeceğim. Bununla deneyeyim. Hadi bakalım, bu sefer de bununla deniyoruz. Bu bence imkansız bunun olması. Gerçekten çok zor. Belki farklı bir ağaç denersek olur ama bana yine de imkansız geliyor. Buna benzer şeyleri daha önce denemiş bir insan olarak rahatlıkla söyleyebilirim ki bu kesinlikle fake. Dışarıdan muhtemelen bir alev falan geliyor. Sıradaki deneyim şu. üç tane vida var. Cıvata vida karışımı bir şeyler. Bunları üçgen şeklinde sırayla diziyor. Sonra yanlarına pil koyuyor ve tabii ortadaki para mır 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 kımıldamaya başlıyor. Buna benzer daha önce bir takım deneyler yapmıştık. Şuraya onun linkini bırakayım. Onlar fake'ti ki bence bu da fake zaten. Sadece görmek için ve size de göstermek için yapıyorum. Şimdi üç tane vida var. Vida diyeceğim bunlara. Bunları alıyor ve şuna benzer bir şekilde yerleştiriyor. Şöyle uçları birbirine temas edecek şekilde. Sonra pillerin pozitif kutupları böyle gelecek şekilde bunları da şey yapıyor. Herhalde değecektir diye düşünüyorum. <laughs> Çok eğleniyorum bu deneyleri yaparken. Bunu da koyuyorum. Pilleri yeni aldım bu arada. Hani sıfır piller hiç kullanılmadı. Şimdi bunu da buraya koyacağım, bakalım ne olacak. Bekliyoruz. Herhangi bir şey olmuyor. Beklemeye devam ediyorum. Şöyle bağlantıları kontrol edeyim. Ne? Parada herhangi bir şey olmuyor. yirmi beşi deneyeceğim. Bakalım canlanacak mı? Yani bunu farklı vidalarla, farklı pillerle, farklı paralarla denesek aynı şey olacak büyük ihtimalle. Çünkü bu fake arkadaşlar. Bu bir geri oynatım. Muhtemelen şu şekilde yapıyor. Parayı buraya bırakıyor. Sonra bir pili alıyor. Sonra diğer pili alıyor. Sonra da bunu alıyor. Ondan sonra da pilleri tersten sarınca bunları yaklaştırıyormuş ve para hareket ediyormuş gibi görüyoruz.
Tabii ki tamamen sahte, böyle bir şey olmasına imkan, olanak yok. Bu pillerle bir homopolar motor yapabilirsiniz ama onun çalışması için de gerçekten her şeyi çok düzgün yapmanız gerekiyor. Az sonra bir tane homopolar motor yapacağım ama onun dışında bu şekilde bir araya getirdiğiniz pillerin, nasıl diyeyim, ataşların, vidaların vesaire bir takım metal şeylerin, suyun hareket etmesi imkanı yok yani. Burada en fazla olacak şey belki bir kısa devre yapsanız piller ısınır, para ısınır, vidalar ısınabilir ki o da yani çok zor. Her şeyi doğru yapmanız gerekiyor gerçekten. Dediğim gibi bu deney fake ama ben şimdi size piller ve e, mıknatıslarla bir tane homopolar motor yapacağım. Gerçekten yapması da izlemesi de çok eğlenceli. Pillerle ve metallerle bir motor yapabilirsiniz. Bir şeyleri hareket ettirebilirsiniz ama bunun için dediğim gibi her şeyi doğru yapmanız gerekiyor. Bakın bu bir homopolar motor için mıknatıs. Aslında iki tane mıknatıs var. Biri küçük, biri büyük. E, güçlü mıknatıslar bunlar. Herhangi bir mıknatısla da olmuyor maalesef. Ve bu vidalardan bir tanesini alıp şöyle bunun üzerine yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi zaten pat diye yerleşti. Bunu da mıknatıs olduğu için şöyle hop diye buraya takabiliyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi bu şekilde dönmüyor. Bir şekilde bir devre oluşturmanız gerekiyor. Bakın şimdi. Buraya kablonun bir ucunu koyuyorum pilin artı kutbuna. Ve eksi taraftaki mıknatısa doğru bunu değdirdiğimde hareket ortaya çıkıyor. Ama gördüğünüz gibi böyle bir devre gibi bir şeyi tamamlamanız gerekiyor. Yoksa aksi takdirde pilleri koyup mıknatısları koyup gelişi güzel ki bence az önceki şey gelişi güzeldi. Koyarsanız bu şey olmuyor. Bakın bu böyle pilin enerjisi bitene kadar dönecektir. Ben altına bir de rüzgar gülü yaptım ki hareket daha iyi görünsün diye. Şeyi merak ediyorum. Acaba bunu iki pille yapsak ne olur? Ya da daha büyük bir pille yapsak ne olur diye. Şurada bir yerde bir tane daha büyük pilim vardı. Onu deneyeceğim. Bakın dönüyor. Gayet de aslında fena da dönmüyor. Evet, şimdi iki pille deniyorum. Büyük ihtimalle elim yanacak. Çünkü daha fazla elektrik oluyor. Düzgün tutmam gerek tabii. Tamam, tuttuk. Oo, kıvılcımlarla birlikte yanıyor. Aa, elim yandı. <laughs> Hadi. Piller temas etmiyor, bir saniye. Aslında bunu sonsuz sayıda pille yapmanız mümkün tabii. Sadece eliniz yanıyor. Gördüğünüz gibi çok daha delice dönüyor. Kıvılcımlar saçarak dönüyor. Piller ısındı bu arada. Bayağı bir. Çünkü aslında böyle bir kısa devre gibi bir şey yaptırıyorsunuz siz pillere. Evet, gördünüz arkadaşlar. Daha da hızlı dönmüyor aslında. Sadece daha güçlü dönüyor. Aa, elim yandı. Ha. <laughs> Evet, çok eğlenceli bir deney bu. Siz de evde deneyebilirsiniz. Elinizi yakmayın tabii ki. Ama diğeri, yani para uçurma, para döndürme, para zıplatma numarası tamamen sahte. Evet arkadaşlar, sırada kolay bant sökme numarası var. Yapışan kağıdı yırtmadan sökme numarası. Hemen videoyu göstereyim. Görüyorsunuz, normal şekilde çektiğinizde bant sayfayı dağılıyor. Ama bandı uzatıp çekerseniz sayfayı yırtmadan, kağıdı yırtmadan bandı sökebiliyorsunuz. Şimdi bunu ben de deneyeceğim. Önce normal bir şekilde bir tane yapıştıralım bakalım. Evet, şimdi bandı güzelce yapıştırdık. Şimdi de sökmeye çalışıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi defterinde bir kısmını aldı. Eğer uzatıp çekerseniz hiç hasar olmuyor. Güzelce yapıştırdık şimdi bunu. Evet, bunu şimdi iki ucundan güçlüce çekeceğim. Sonra kendiliğinden otomatik olarak çıkması gerekiyor. Bakalım olacak mı? <laughs> Bu şimdiye kadar gördüğüm en güzel hayat hilelerinden biri. Gerçekten inanılmaz. Evet, biraz buruşturuyor ama gerçekten çalışıyor. Tekrar yapmak istiyorum. Bir de böyle deneyelim. Güzelce yapıştırdık ve iki ucundan çekip çıkarıyoruz. Ama biraz güçlü çekmeniz gerekiyor. Ve tekrar geri yapıştırmamız gerekiyor. Kağıt tamamen sağlam. Arkadaşlar bu çok iyi bir yöntem. Gerçekten hasar vermek istemediğiniz bir takım şeyleri bandını açarken bu yöntemi kesinlikle kullanabilirsiniz. Denemek istediğim efsanelerden biri de şu. Hemen görelim. Bir abla var. Önde yanan doğum günü mumları var. Önce elini çırpıyor, sonra poğa yapıyor ve mumları söndürüyor. Bakalım aynısı olacak mı? Ucuzundan pasta aldım. Biraz da mum aldım. Şunları yakayım hemen. Evet, mumlar yandı. O videoda biraz daha fazla mum olabilir ama biz burada efsaneyi test ediyoruz. Burada dokuz tane mum var. üç, altı, dokuz tane. Bunlar sönerse ben diyeceğim ki evet, olabiliyor. Şimdi önce ne yapıyor? Böyle yapıyor. Sonra bu kadar yapıyor. Olur mu acaba? Deneyeceğim şimdi. Uaa! Hepsini söndüremedim. Sönebiliyor aslında. Biraz daha eğitimli bir elde. Bunlar çok daha kolay sönebilir. Evet, tekrar deniyorum. Ellerim acıdı ya. Konsantre ol. <laughs> Böyle yapınca zaten sönüyor. Sanırım orada şöyle bir şey oluyor. Tekrar izleyelim. Bir ağır çekimde izleyelim isterseniz. Elini çırpıyor. Elini çırptığında ortaya çıkan şey, e, hava akımı oraya ulaşana kadar bunu da yapıyor. Aslında söndüren büyük ihtimalle alkış. Şimdi tekrar deneyeceğim. Önce şöyle bir şunu deniyorum sadece. Aa!
Aa, direkt oluyor aslında. Çok cool bir hareketmiş bu. Bundan sonra mumları böyle söndüreceğim. Ah be. <laughs> Bir tribe giriyorum ya. Evet. Şimdi tekrar deneyeceğim. üç, iki, bir. Şu köşedekiler her zaman kalıyor. Hemen şunu da yapayım mı? Ah, yetişemedim. Son bir kez daha deneyeceğim. Hani hepsini söndüremesem bile eğitimli bir elim bunları gerçekten söndürebileceğine ben ikna olacağım. Acaba şöyle yana doğru yapsam farklı olabilir mi? Olmadı. Bu daha iyi. <laughs> Evet arkadaşlar, ben tam olarak bunu gerçekleştiremesem de bu mit, yani bu video, bu efsane gayet iyi çalışıyor bence. Dediğim gibi güçlü, kuvvetli, eli hızlı, eğitimli biri bunu şak diye, özellikle böyle dövüş sporları, savunma sporları eğitimi alan biri bunu şak diye söndürebilir. Evet arkadaşlar, bugün sosyal medyada gördüğüm, TikTok'ta, Instagram'da, orada burada gördüğüm çeşitli deneyleri ve life hack'leri test ettim. Bunların bir kısmı gerçekti, gerçekten çalışıyor, bir kısmı ise tamamen uydurma, yani sahte çıktı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin de test edip onaylamamı istediğiniz şeyler varsa, videolar, deneyler, life hack'ler varsa bana aşağı yazabilirsiniz, Instagram'dan gönderebilirsiniz. İzlediğiniz için gerçekten çok sağ olun. Abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.